El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tunus işi örgüde E harfinin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Ben bunun için 3,5 numara bir tek şiş kullanıyorum. Şu şekilde. İlk kez yapanlar için zincir nasıl çekilir, ilmek nasıl alınır, üst sıraya nasıl geçilir bunu da göstermek istiyorum. Hemen başlayalım. Önce zincir almayı göstereceğim. Zincir çekmeyi. Şöyle ipimi çevirdim. İçinden geçirdim. Başına doladım ve çektim. Böylece bir tane düğüm oldu. Başına doluyorum, çekiyorum. Bir tane zincir oluyor. Başına doladım, çektim, 2 oldu. Doladım, çektim, 3. Doladım, içinden geçirdim, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi biz zincir çektik. İlmek alırken de şu şişimizin üzerindeki ilmek zaten en sondakininki. Onun yanındakine battım, başına doladım ve çektim. Böylece bir tane ilmek oldu. Bir sonrakine battım, başına doladım, çektim. Bir tane daha oldu. Battım, başına doladım ve çektim. Battım, başına doladım ve çektim. Battım, başına doluyorum, çekiyorum. Batıyorum, başına dolayıp çekiyorum. Batıyorum, başına dolayıp çekiyorum. Bu şekilde sonuna kadar gideceğim. Sona geldiğimde ilmeklerimi çıkarırken bir tane başına doladım ve şu sondaki iki tanenin içinden çektim, çıkardım. Başına doladım, iki taneden çektim, çıkardım. Doladım, iki taneden çektim, çıkardım. Başına doluyorum. 1, 2, iki taneden çekiyorum ve çıkarıyorum. Bu şekilde sonuna kadar yapacağım. İkinci sıraya geçtiğimde şuradaki alttakinin ilmeği oluyor. Yanındakinin üstteki parçasının içinden geçirdim. Başına doladım ve çektim. Geçirdim, başına dolayıp çektim. Sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Son sıraya geldiğimde burada yapmam gereken farklı bir şey var. Son ilmeğimi alırken şuradakinin içinden geçiriyorum her zamanki gibi. Bir de arkada bir parçası var. Onun da içinden geçiriyorum. Çünkü eğer oranın içinden geçirmezsem diğer yerlerden daha ince kalmış oluyor. Böylece daha kötü bir görünüm oluşturuyor. Başına doladım ve çektim. Alt sırada yaptığımız gibi sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim.
E harfine başlarken 4 tane beyaz ilmek, 4 tane kırmızı ilmek alacağım. Ben görünsün diye kırmızı renk tercih ediyorum. Siz hangisini isterseniz o renk yapabilirsiniz tabii. 2, 3 ve 4. Kalan kısım beyaz. Beyaz ilmeklerimi beyaz ipimle, kırmızıları kırmızıyla çekerek sonuna kadar gidiyorum. Bir sıraya geçtiğimde 7 tane beyaz, bir tane kırmızı yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kırmızı ilmeğim en alttakinin, yani alttaki sıranın en sondakine geldi. Onun bir üstü olmuş oluyor. Kalan kısmı beyaz. Beyazları beyazla, kırmızıları kırmızıyla çekerek sonuna kadar devam ediyorum. Bir üst sıraya geçtiğimde yine 7 tane beyaz, bir tane kırmızı alacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Alttakinin aynısı olmuş oluyor yani. Kalan kısmı beyaz. Beyazları beyazla, kırmızıyı kırmızıyla çekerek sonuna kadar devam ediyorum. Bir üst sıraya geçtiğimde 5 tane beyaz, 3 tane kırmızı, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2 ve 3. Kalan kısmı beyaz. Her ilmeği kendi rengiyle çekerek sonuna kadar gidiyorum.
Bir üst sıraya geçtiğimde 7 tane beyaz, bir tane kırmızı. Yani şu alttakinin aynısını yapacağım. Kalan kısmı beyaz. Bir üst sıraya geçtiğimde yine aynısını yapacağım. Şu son sırada yaptığımın. 7 tane beyaz, bir tane kırmızı. Aslında E harfi yaptığımız için şu kısımda hiçbir bozulma olmuyor. Şöyle çıkıntılar olduğu zaman, yani sağ tarafa doğru daha fazla kırmızı ilmek aldığımız zamanlarda şuralarda bir azalma olmuş oluyor sadece. Bir üst sıraya geçtiğimde artık E harfini tamamlamış olacağım. 4 tane beyaz ilmek, 4 tane kırmızı ilmek alarak şu alttaki sıranın aynısını yapacağım. Yalnız şu kadar, yani böyle büyük farklar bırakarak farklı bir ilmek aldığınız zaman şuradaki ipi çok germemeye çalışın. Biraz geniş bırakırsanız eğer büzüşmemesi için daha iyi olur. Çünkü dar tuttuğunuz zaman, sıkı tuttuğunuz zaman şu şekilde büzüşüyor. Alt daha geniş, üst daha büzüşmüş şekilde. Bir üst sırayı yaptığınız zaman eğer bunu düzeltmiş olursanız tam olarak ortada böyle büzüşmüş bir yer oluyor. Kötü bir görünüm oluşturur. Hatalı durur. Şu şekilde biraz daha şurayı boş bırakarak yaparsanız daha iyi olur. Gördüğünüz gibi. Kalan kısmını beyaz yapıyorum.
Şöyle bir görüntü. İki sıra düz beyaz ördükten sonra videomu bitireceğim artık. Kırmızıyla, yani yaptığınız renkli iplerle işiniz bittiği zaman şu kadar bir boşluk bırakıp kesebilirsiniz. Ben videomun sonunda yaptığım motifi değerlendirmeyeceğim için kesmiyorum ama siz eğer değerlendirecekseniz kesebilirsiniz. Ben normalde örgü örerken biraz daha şuraları sıkı tutarım ama videoda daha rahat görünebilmesi için olabildiğince geniş tutmaya çalışıyorum. Ama çok sıkı yaparsanız da örgünüz çok sert olur. Ortasını da bir seviyede tutmak gerekiyor. Zaten yaptıkça zamanla eliniz alışıyor ve hep aynı şekilde devam ediyorsunuz. Son sıramdayım. Evet. E harfimiz tamamlandı. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Videoların devamı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.